Sevdiklerimize yaptığımız tavsiyeler. bir. Susmayı öğren. Gerekli yerlerde ve gerekli hallerde susmayı bil. Maddi ve manevi makam sahiplerinin huzurlarında susmayı tercih et. Onları dinle. Onlardan istifade etmeye gayret et. iki. İhtiyaç kadar yemek ye. Aldığın gıdalar sana faydalı olur. Fazla yemek yeme. Alınan fazla gıdalar sana zarar verir. Vücuduna yük olur. Cüz'i ve geçici bir lezzet için devamlı hamallık yapmış olursun. üç. Aza kanaat etmeyi öğren. Böylelikle sıkıntıların çoğunu kolaylıkla gidermiş olursun. Muhtemel sıkıntılardan kendini korursun. dört. İnsanlara her türlü halde iyilik yap. Kimseye kötülük yapma. İnsanlarla güler yüzle ve tatlı sözle konuş. Onları rencide etme. Güzel ahlak sahibi olmanın ilk şartları bunlardır. beş. Sadakalarını hakiki muhtaçlara ve layık olanlara ver. Dilencilik yapanlara verme. Aksini yaparsan dilenciliğin meslek haline getirilmesine sebep olursun. altı. Hata, kusur ve yanlışlarını kim söylerse söylesin ve ne şekilde derse desin, hiç sevmediğin rakibin bile olsa o kişilere teşekkür etmeyi bil. O kişilere şükran borçlu olduğunu kabul et. yedi. Her türlü hayırlı ve faydalı işlere ve vazifelere geniş zaman ayır. Bu işleri asli vazife kabul et. Her zaman öncelikli görev olarak benimse. Bunu meslek ahlakı haline getir. sekiz. Sana verilen vazifeleri imkan ve şartlara göre en iyi şekilde yapmaya çalış. Başkalarının vazifelerine karışma, müdahale etme. dokuz. Şükrünü eda edebileceğin nimetlere talip ol. Şükrünü yerine getiremeyeceğin nimetleri Allah'tan dileme ve bu nimetlere nail olmanın çarelerini arama. Bu nimetlere kavuşursan sevinme. Bilakis endişe duy. Korkarak bu nimetlerin şükrünü yerine getirmeye çalış. on. Kuvvetini dilinden alma. Konuşarak kuvvetli görünmekten sakın. Niyetinden, amelinden, halinden, bilgi ve tecrübelerinden kuvvet edin. on bir. Kusurlarını, hatalarını, yanlışlarını kabul et. Gerekirse itiraf edip özür dile. Böylelikle etkileyici bir dürüstlük örneği vermiş olursun. Karşılığında da kalıcı bir güven elde edersin.
on iki. Rahat ve huzurlu bir hayat yaşamak istiyorsan her zaman dürüst ol. Doğruluğu asla terk etme. Doğrulukla manileri aşar, Allah'a yakın olmayı başarabilirsin. on üç. Söz ve nasihatleri dinlememeyi ahmaklık kabul et. Ahmak olarak görülmek istemiyorsan, hak ve hakikatleri ifade eden sözleri ve nasihatleri dinle. Onlardan istifade et. Gereklerini yerine getir. on dört. Her halinde Allah korkusunu içinde hisset. Konuşurken, çalışırken, karar verirken Allah korkusunu hissetmeden yaptıklarını tekrar düşün. on beş. Kendini beğenme. Seni beğenenlerle devamlı bir arada bulunma. Seni ikaz ve tenkit edenleri seni beğenenlere tercih etmeye talip ol ve böyle yap. on altı. Allah'ın yardımının sana ulaşmasını istiyorsan duanı artır ve sabra çalış. Sabırsızlık gösterme. Allah'ın Celle Celaluhu ibadet yaparak sabreden ve çalışan kullarıyla beraber olduğuna inan. Dualarını, çalışmalarını sabırla artırarak Allah'ın rahmetinin sana ulaşmasını ümitle bekle. on yedi. Konuşulacak yerlerde susmayı, susulacak yerlerde de konuşmayı tercih etme. Bunu alışkanlık haline getirmiş kişileri akıllı insan olarak görme. on sekiz. İlmi ile amel etmeyen makam sahipleriyle samimiyet kurma. Onlarla fazla yakınlaşma. Onları kendine örnek alma. Onlarla müşterek çalışmaya talip olma. on dokuz. Ahiretini kazanmak için gerekirse dünyanı bile feda etmeyi düşün. Böyle yapabilirsen dünyanı da güzelce tanzim etmiş olursun. yirmi. Dinin bütün emirleri evvela dünya hayatı için fayda sağlar. Dünya hayatında devamlı ve kalıcı kazançlar elde etmek istiyorsan, her konuda dinin emirlerine tabi ol. yirmi bir. Cahil ve ahmak ile arkadaşlık etme. Bunlarla samimi olma. Yakın akrabaların bile olsalar, onlara karşı vazifelerini yap, ancak onlardan uzak kalmayı bil. yirmi iki. Cahillerle, ahmaklarla devamlı birlikte kalma. Bu nefsin hoşuna gider. Ancak aklı, kalbi, vicdanı ve ruhu rahatsız eder. Buna riayet etmeyenler, akıllı kişilerde olsalar neticede zarar görürler. Hatta helak olabilirler. yirmi üç. Kendi görüşünü ve durumunu çok beğenen, düşüncelerini iddialaşarak kabul ettirmek isteyen, münakaşayı ve iddialaşmayı ahlak haline getiren kişiler kim olurlarsa olsun onlardan uzak kal. Bu kişilerin akıbeti kaybetmektir ve yalnızlıktır.
yirmi dört. Küçük ve basit şeylere gereğinden fazla ehemmiyet verme. Basit şeylerle meşguliyeti alışkanlık haline getirirsen, önemli ve büyük işlerle meşgul olamaz hale gelirsin. yirmi beş. Gayelerin ve ideallerin olmalıdır. İnsanlık için hayırlı ve faydalı olacak ulvi gayeler ve yüksek idealler edin. Bunlar senin hem dünyanı hem de ahiretini kazanmana vesile olurlar.